Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile Belçika'nın orijinal waffle'ını tavada yapacağız. Waffle makinesi olmayanlar için bir alternatif olarak evde de tavada nasıl yapıp çocuklarıma yedirebilirim diyorsanız buyurun tarifimi yapmaya geçelim arkadaşlar. Evet, orijinal Belçika waffle'imiz için gerekli olan malzemeler arkadaşlar. 2 tane yumurta ayarladım. Sarısını beyazını ayrı çırpacağım. 2 bardak süt, 200 milimlik bardak ile yarım bardak sıvı yağ, 2 bardak artı bir de çeyrek un kullanacağım. 1 yemek kaşığı kabartma tozu, 3 yemek kaşığı şeker, 2 paket vanilya şekeri, bir çimdik de tuz kullanacağım. Bütün malzemelerim bu kadar. Buyurun hep beraber yapımına geçelim waffle'imizin. Evet, önce bütün kuru malzemelerimi hiç sırası fark etmez katıyorum unuma. Bir çimdik tuzumuzu atıyoruz. Önce bu kuru maddeleri, malzemeleri güzelce bir karıştırıyorum. Evet, yumurtamın beyazı ile sarısını dikkatli bir şekilde ayırıyorum. Sarısının düşmemesine dikkat edin arkadaşlar. İkincisini de aynı bir şekilde onu da katıyorum. Şimdi bunu bir tarafa önce alabilirim. Açıyorum şöyle bir hamurumun ortasını. Unu, sütümü unuma ekliyorum. İkinci bardağımı da ölçüyorum. Yağımı da ekledim. Şimdi çırpma telimi alacağım. Çırpma telim ile güzelce hamurumu bir karıştıracağım. Dikkatli bir şekilde çırpma teli ile bu şekilde güzelce karıştıracağız hamurumuzu arkadaşlar. Siz isterseniz makine de kullanabilirsiniz ama bence hiç gerekmez. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde 2 dakikamı bile almadan hamurumu karıştırdım. Şimdi diğer tarafta yumurta beyazıma bir çimdik tuz atacağım ve yumurta beyazımı tamamen katı bir şekilde kıvam alana kadar yumurta beyazımı çırpacağım. Şimdi bakın sadece bu kadar. Bir çimdik tuz. Yumurta beyazımı çırpacağım.
Şimdi çırpma telimi alıyorum hamurumun içinden ve hamurumu söndürmeden spatula yardımı ile yumurta beyazımı hamuruma güzelce homojen bir şekilde karıştırıyorum. Alttan üste doğru yumurta beyazlarının o kabarmasını, o güzel kıvamını öldürmüyoruz. Gerçekten birçok waffle tarifi var. Bu waffle'ın özelliği orijinallığını bozmaması ve waffle makinesinde değil de imkanı olmayanlar için herhangi bir tavada, tabii ki tavamı göstermedim ben size malzeme listesini sayarken, dibi ızgara şeklinde olan tavalardan olursa çok daha güzel olur. Waffle'leriniz orijinal bir şekilde aynı makinesinde yapmışsınız gibi şekiller alır. Şimdi hamurum bu şekilde hazır. Tavamın altını açtım. Bir yandan ısınıyor arkadaşlar. Ve ben waffle'lerimi pişirmeye geçeceğim. Evet. Hamurumdan bir kepçe alıyorum. İkinci kepçemi de yarım doldurdum gördüğünüz gibi. Benim tavam böyle uzunluğuna gidiyor. Yuvarlak bir tava değil. O yüzden ocağımın büyüklüğüne göre dağıtıyorum hamurumu, farkındaysanız arkadaşlar. Çok fazla ince yapmayın. Çünkü waffle'ler biliyorsunuz krepten daha biraz kalın bir hamur. Bu şekilde orta derecede, çok aşırı harlı bir ateşte yapmayalım ki waffle'larımızın arkası yanmasın. Evet. Size tavsiyem böyle bir spatula kullanın. Spatula yardımı ile çok daha rahat yapacaksınız. Benim krep kaşığım da vardı böyle yassı bir tahta. Onu da alıyorum ve dikkatli bir şekilde çeviriyorum. Şimdi burası da bu şekilde renk alacak. Aynı şekilde tekrar ocaktan alacağız. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde pişiyor arkadaşlar. Hemen onu alıyorum tabağıma ve ikincisini boşaltıyorum. Mutfakta çareler bitmez. İmkanı olmayanlar için de çok güzel bir şekilde Bu şekilde yapılabilir. Neden olmasın? Çocuklarımızı neden mahrum bırakalım? Birazcık şeklinin eşit olmasına dikkat edin. Sadece. Önemli olan o. Yani yuvarlak da yapabilirsiniz ama burada tavsiyem dediğim gibi çok ince bir hamur tutmayın ve ızgara tarzında tava olsun ki güzel şekil çıksın. Tam göz göz olduğunda zaten kendini gösteriyor hamur. O anda çevireceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde oluyor arkadaşlar. Hatta burada bayağı pişirdim de. Az bir şey hamurum kaldı. Şimdi bunları da yapacağım. Ve kesinlikle yumurta beyazını böyle yapmanız lazım ki çok çok daha güzel waffle'leriniz olsun. Evet, sonuncu hamurumu da tavama aldım. Belki birazcık bu büyük olacak ama hiç fark etmez. Ekstra tekrar uğraşmak istemedim. O yüzden büyük de olsa bu şekilde yayacağım ve pişireceğim. Kesinlikle ve kesinlikle size tavsiyem arkadaşlar, ocağınızı kısık ayarda tutun. Yani asla harlı bir ateşte olmaması lazım. Gördüğünüz üzere ben hamurumu yayana kadar waffle'lerimin bir tarafı rengini almış oluyor. Dediğim gibi bakın bu da <laughs> büyük oldu ama hiç fark etmez, olsun. O yüzden kesinlikle kısık ateşte düşürün ocağınızı ve tek başınıza bile çok rahat yapabilirsiniz. İkinci bir noktası da böyle yumuşak bir spatula kullanın. Hamurunuzun altına hafif hafif böyle oynatarak spatulayı girmesi daha kolay oluyor. Yoksa tahta kaşıktan ben denedim, daha zor oluyor. Gördüğünüz gibi biraz büyük yaptığım için hatta bu şekilde bile beni uğraştırdı. Evet. Şayet ızgara tarzı tavanız yoktur diyelim arkadaşlar. Olsun, olmayabilir. Hiç sorun değil. Normal düz bir güzel yeni teflon tava kullanın. Önemli olan burada malzemesi, tadının güzel olması ve çocuklarınıza gerçekten mahrum etmeden yapabilmeniz. Yoktursa bu tarz tavanız, düz tavada yapın. Yine de aynı lezzeti, aynı şeyi sonuçta yakalamış olacaksınız. Sadece benim burada ızgara tava kullanmamın sebebi waffle'larımın birazcık şekil alması için. Başka yoksa hiçbir sebebi yok. Bu da pişti. Şimdi bunu da alacağım. İnşallah servisine geçeceğiz.
Evet, Nutella'mın içine, yani daha doğrusu kavanozumun dışına gördüğünüz gibi biraz sıcak su koydum. Sıcak suyu da beklettim. İstediğim yumuşaklığa geldi. Bu şekilde Nutella'sını koyuyorum. Tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Hatta şöyle hiç çatalla bir saat uğraşamayacağım. Sizin kendi tercihinize kalmış. Ama biz bu şekilde bugün inşallah yiyeceğiz. Kahvemiz bir yandan oldu. Bu şekilde servisini yapacağım ve afiyet ile inşallah sıcak sıcak şimdi ılık ılık daha doğrusu tüketeceğiz. Umarım sizler de bu güzel tavada waffle nasıl olur yaparsınız. Evlerinizde dener, sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, beni desteklemeyi ihmal etmeyin sevgili arkadaşlar.